Hepinize merhabalar canım ailem. Ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım canım ailem? Bakın bugün yanımda kim var? Gürol ve Tombiş var.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Arkadaşlar denizin altında görmüş olduğunuz gibi üç tane evimiz var. Şimdi az sonra aşağı ineceğiz ve en güzel evi yapan oyunu kazanır. Tamam mı bakalım?
Hmm, en iyi evi kim yapacak? Bence ben yapacağım.
Hayır ben yapacağım, bence ben bence ben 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 ben.
Elbette ki ben yapacağım. Neyse bakalım, bunu yapmadan göremeyiz. O zaman hazırsanız üç deyince süremiz başlıyor. Tamam mı bakalım çocuklar?
Tamamdır. En son arkadaşlar siz karar vereceksiniz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Aynen öyle.
Ve ben de balığı tuttum.
Aa, Tombiş ya bırak beni Tombiş, ben atlıyorum.
<laughs>
Huhu. Evet bakalım, artık atladık.
Hop, ben de geldim.
Haydi bakalım herkes evlerine doğru gitsin bakalım. Ben de şöyle hızlıca girelim. Evet tamamdır. Sakın benden kopya çekme Gürol, duydun mu?
Tamam, çekmem ya. Tombiş de evine girdi zaten. Ben de girdim. Hadi bay bay.
Bay bay. Evet bakalım arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi iki katlı bir evimiz var. Ay olamaz, burada yarasalar var. Neyse bakalım. Şimdi hızlıca arkadaşlar burada da malzemelerim var ve çok güzel bir ev yapalım. Ama eve önce neyden başlayalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bence hmm, evet evet koltuklardan başlamak çok iyi plan arkadaşlar. Şöyle koltuklardan başlayalım ve tabii ki de T V ünitemi de alayım. Tamamdır bakalım. Acaba televizyonu nasıl koysam?
T V ünitesi mi alıyorsun?
E, evet.
Hmm, ben de mi T V ünitesi alsam?
Hey hey hey, benden kopya çekmek yasak. Kurallara aykırı. Tamam mı? Hmm, kopyacı.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Beni sinir ediyorsun bilerek.
Oo, ben de T V ünitesi koyuyorum.
Ya uf arkadaşlar, en iyisi ben birazcık sessiz konuşayım.
<laughs>
Siz de ne yaptım yorumlara sakın yazmayın. Vallahi kopya çekiyorlar sonra. Ee, bunu da bir türlü düz koyamadım. İşte bu tamamdır bakalım. Şöyle e, ben koltuk seçimimi bu sefer böyle yapmak istedim. Tamamdır bakalım. Ee, bunları şöyle alıp şöyle köşeye koyarsam daha mantıklı olur. Çünkü yerimi kapsıyor arkadaşlar. Tamamdır bakalım. Bunları da koyduğuma göre diğer koltuğu da böyle koyayım. Evet çok güzel oldu. Baksanıza evime. Şimdi arkadaşlar ne yapsam biliyor musunuz? E, en iyisi halı koyayım. Halım da şöyle e, maviye yakın bir renk olsun bakalım. Şöyle e, evet işte bu tamamdır bakalım. Denizin altında bir ev gerçekten çok havalı değil mi arkadaşlar? E, tamamdır bakalım. Bu kadar yeterli oldu. İşte bu. Şimdi ise camları açmak istiyorum birazcık arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık eğer cam olursa böylece suyun altındaki köpek balıklarına kadar her şeyi çok net görmüş olurum. E, evet işte bu çok güzel oldu. Şöyle.
Vay be, evim çok iyi oluyor. Gökçe benim bence seninkisi çok kötü olacak. <laughs> Şöyle büyük psikolojik baskı yapayım da sana, sen kötü yap evini.
Hmm, aynen sen öyle zannet. Hiç de bile, tamam mı?
<laughs>
Psikolojik baskı falan oluşmuyor bende. Çünkü benim evim gerçekten bayağı iyi oluyor bu arada. Siz kıskanın bakalım, tamam mı beni? Şöyle buraya bir tane koyayım.
Vay canına arkadaşlar ya. Evi suyun altından görmek ne kadar güzel bir şey. Keşke gerçekten suyun altında bir evim olsa. İnanılmaz iyi. Tamamdır bakalım.
Ya buraya ne koysam acaba? Ne koysam buraya? Şöyle bakayım bir.
Acaba onlar ne yapıyor? Arkadaşlar gizlice onları izlemeye mi gitsek ya? Bence kesin gidelim, tamam mı? Bakalım ne yapıyor?
Şöyle bakalım camdan.
Ha? Ha!
Aa, merhaba.
Sen, sen benden kopya çekiyorsun, gördüm seni.
Aa. Çekmedim çekmedim. Git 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 git.
Sen görürsün, sen görürsün. Senin şimdi kapını kıracağım.
Aa, hayır, evim içi su doldu.
Öyle olsun.
Ya Gökçe ya.
Bana ne? Aa, Tombiş'e bak sen, sinsi, git başımdan Tombiş. Ya, Tombiş çek evimden dedim sana, çık dedim.
O ne? O ne? O ne? Tamam tamam ya. Ha, ama seni gördüm.
Arkadaşlar ya, şunlara bakın, tam bir kopyacı ya gerçekten hepsi. Neyse ben evimi yapmaya devam edeyim. Şöyle şuraya da bir tane cam koyayım diyorum ya. Aynen aynen böyle çok güzel oluyor şöyle. Şuraya da koyalım ve tamamdır bakalım. Ay evim gerçekten... Aa, olamaz olamaz, evimin içi su bastı. Hemen kapatmam lazım. Oh be. Aa, halılarım, halılarımı tekrardan koymam gerekecek. Tamam neyse biz de tekrardan koyarız, sorun değil. Tamamdır arkadaşlar, bir daha dikkatli açmam gerekiyor kapıyı. Ve evet bakalım buraya da bunu koydum. Çok güzel oluyor evim. Tamamdır arkadaşlar.
Benim neredeyse salonum bitmek üzere.
Hmm, biterse bitsin, tamam mı?
<laughs>
Umurumda bile değil. Şöyle arkadaşlar biz de o sırada...
Öyle mi?
Hmm, öyle tabii ki. Tamamdır arkadaşlar, biz malzemelerimiz bittiğine göre artık mutfağa başlayabiliriz. Şöyle mutfak malzemelerimin hepsini alıyorum. Bakın ben yiyecekler de aldım vallahi. Kesin onlar yiyecek almayı düşünememişlerdir. Neyse o zaman. Şimdi diyorum ki şurada küçük bir mutfak barım olsun. Evet bence çok güzel oldu. Aa, olamaz. Pencereyi kırmam gerekecek arkadaşlar. Şeyi düşünemedim çünkü ben. Ee, neyi düşünemedim biliyor musunuz? Buraya dolap koyacağım, onu düşünemedim. O yüzden şöyle hızlıca bunları da koyayım, yerleştireyim ve tamamdır bakalım.
Of ya, benim aklıma bir şey gelmiyor ya.
Bunlara yer aldı. Hı, gelmez tabii ki. Benden sakın kopya çekme de. Aman diyeyim Gürol. Vallahi tamam mı? Sonra sana kızarım.
Tamam tamam, çekmeyeceğim. <laughs>
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buraya da böyle bunlardan koyarsak. Evet burası da çok güzel oldu. Ve tamam. Hmm, biraz orantısız oldu sanki. Aman o zaman ben de şöyle hepsini bundan mı koysam? Yok ya da hepsini bundan koyayım arkadaşlar. Tamamdır bakalım. Bence çok güzel oldu.
Tamamdır bakalım. Salonumu bitirdim. Şimdi buraya da küçük bir tane bir mutfak yapacağım. Kesin var ya Gökçe mutfağı yapmamıştır. O yüzden ben ondan önce erken davranacağım. Şöyle koyalım bakalım şunları. Sonra e, buraya da şöyle bir tane bir köşe yapalım abi. En iyisi şöyle, tamam oldu. E, sonra buraya da bir tane böyle çekmece koyalım tekrardan. Bir tane daha çekmece koyalım. Aa, fırın koymadık. Bir tane fırın koyalım. Ocağını koyalım şöyle. Davlumbazını da koyalım. Tamamdır. Ve şimdi buraya da böyle dolaplarımızı koyuyoruz abi. Bir de buraya Buzdolabı koyacağım. Buzdolabı olmazsa olmaz, yemek yemem yoksa. Bir tane de hatta şuraya bir tane daha fazla şey koyabiliriz. Tamam. Evet. Böyle bence çok güzel oldu. Ay vallahi mükemmel oldu ha. Hatta burayı Amerikan mutfak gibi yapayım da buraya da böyle üstüne yemekleri falan koyarım abi. Çok güzel oldu vallahi, çok tatlı oldu. Tam buraya da e, bir tane yemek masası koyarım. Benim salonum bitmiş olur. Gökçe'den daha hızlı bitirmiş olurum. Ama bakalım acaba Gökçe ne yapıyor? Bence Gökçe'den birazcık kopya çekmem lazım. Tıkandım vallahi ya, bir şey gelmedi aklıma. Derim bakalım şöyle ne yapıyor bu burada?
Evet bakalım mutfağım çok güzel oldu. Şimdi buraya da şöyle yiyeceğim yemekleri koyalım.
Hmm.
Ha, bu ses de ne ya?
Hmm. Şöyle bakalım acaba ne var içeride?
Ha?
Şöyle bakalım bir neler var?
Gürol?
Ha!
Ya sen yine mi beni izliyorsun? Buraya gel, seni mahvedeceğim.
Ha! Bir şey yapmadım vallahi, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Tamam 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 tamam.
Hmm, tam bir gıcıksın gerçekten. Arkadaşlar beni kopya çekiyor. To- Tombiş, Tombiş Allah cezanı vermesin Tombiş, git başımdan.
Oley ben yakalandım Noy amca.
Uf, gerçekten gıcıksınız ya. Beni izleyip durmaktan vazgeçin artık. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar işleri güçleri yok, sürekli beni izliyorlar. Neyse bakalım buraya da şöyle ikili masa koyayım. Ve tamamdır bakalım. Ay yemek masam çok güzel değil mi arkadaşlar? Baksanıza pembe ve burada çiçekleri var. Ay bayıldım ben gerçekten.
Gökçe abla.
Ha, ne oluyor Tombiş?
Neyse bir tane şarkı söyleyeceğim, hatırlayacak mısın acaba?
Aa, şarkı mı? Ne şarkısı?
Tombiş, Tombiş canım arkadaşım.
<laughs>
Seni görünce havalara uçayım.
Havalara uçarım. Tombiş, tom, Tombiş, Tombiş. Ya senin evimde ne işin var? Benle dışarıdan söylüyorsun sanıyorum.
<laughs>
Tombiş. Tam bir gıcıksın gerçekten ya. Arkadaşlar şuna bakın. Sinsi sinsi beni izliyor ya. Neyse arkadaşlar onu ben şimdi boş verdim.
Benim alt katım bitti.
Ee, tamamdır benim de neredeyse bitti. Arkadaşlar peki halım? Hah, işte bu. Tamamdır. Halım da tam olarak burada. Mutfağıma şöyle pembe halılar koyacağım. Ve işte bu bence çok güzel oldu. Ee, benim evimi çok beğendim gerçekten. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi artık üst katı yapabilirim. Ben üst kata çoktan geçtim çocuklar.
Hop şöyle şunu da koyalım şuraya, bilgisayar oyunlarım da olacak burada. Böyle bilgisayarımla oynayacağım. O ne var ya, evim çok iyi oluyor ya. Minik salonum var, minik mutfağım da var. Evim çok güzel, kesin Gökçe'm daha iyi olacak. Ama çok az kaldı. Hem burayı da bitirdikten sonra bir de şuraya şöyle küçük bir tane bir yemek masası koyayım şu arka tarafa. Ondan sonra üst kata geçeyim. Tamamdır. Şöyle şöyle yapalım bakalım. Burada kendi başıma bir kız arkadaşımla yemek yiyeceğim. <laughs>
Tamamdır bakalım, bunları kazdığıma göre evet artık pencerelerimin yerini yapabilirim. Ve hepsine şöyle koyalım bakalım. Ay buraya koyamadım. Şöyle şuraya, işte bu tamamdır bakalım, buraya koydum ve buraya da kesin ben kazanacağım ya. Benim evim gerçekten harika oluyor. Ama tabii ki arkadaşlar bunlara siz karar vereceksiniz.
Oo!
Ha, ne oluyor?
Evim mükemmel oluyor be. Vay canına be.
Ona sen değil arkadaşlarım karar verecek, tamam mı?
Uhu.
Yorumlara yazacak hepsi.
Kesin beni seçecek çalışkan ailesi.
Hmm, bilemezsin kimi seçeceğini. Neyse bakalım, tamamdır. Şimdi şuraya şöyle bunu koyalım. Ve tamam işte bu. Ee, buraya da şöyle gardırobumu mu koysam?
Aa, olamaz. Lavaboyu unuttum. Lavabo için bence ben buraya bir blok yeri yapayım arkadaşlar. Ne dersiniz? Şöyle küçük bir lavabom olsun benim en iyisi. Tamamdır. Burası şöyle. Ee, tamam bence gayet güzel olur. Şuraya da şöyle yapayım. Onlar kesin unutacak arkadaşlar. Ve unutmak tabii ki de eksi puana düşüyor. Tabii ki siz bilirsiniz ama yorumlarda belirtin. Aynen ben burayı lavabo yapayım. Ve çok güzel oldu odam. Şunun güzelliğine bakın. Şuraya sepetimi koyayım. Kirlilerimi koyarım. Ee, buraya böyle güzelce sandalyemi koyayım arkadaşlar. Evet, sandalyem de çok güzel oldu.
Gökçe abla kesin bunu ben kazanacağım. Göreceksin. Çok iyi oldu.
Tombiş, böyle bir şeyin imkanı yok. Ben kazanacağım, tamam mı? Bence ben kesin kazanacağım yani, hatta o kadar eminim yani. <laughs> Vay be.
Göreceğiz bakalım iyi mi yaman bey mi yaman.
Hmm, göreceğiz bakalım ne yaman.
<laughs>
Hadi bakalım. Şimdi şuraya da şöyle bir tane koyduk arkadaşlar. Ve gerçekten evim efsane oluyor ya. Ben çok beğendim. Ee, tamamdır bakalım. Buradan bir şey unuttum mu? Yo, unutmadım. Şimdilik gözükmüyor. Neyse aşağıya ineyim de birazcık daha malzemelerime bakayım. Neler almam gerekiyor. Aa, ama ondan önce e, bir de şunu koyayım. E, bunu da bence böyle koyayım ya da şöyle mi koysam? Aynen. Bunun sayesinde arkadaşlar buradan üstümü giyindim de kimse beni görmemiş olacak. Bence aşırı iyi fikir. Ben çok beğendim. Ay ben gerçekten bayıldım buraya. Neyse hadi aşağı inelim de malzemelerimizi kutunun içinden tekrardan alalım. Bu kullandıklarımızı da geri yerine koyalım. Şöyle şunları koyduk. Tamamdır. Arkadaşlar e, tabii ki de kitaplığım yoktu aşağıda. O yüzden bir tane kitaplık alalım. E, bir de artık banyoyu yapacağım için onların malzemelerini alayım. Onlar var ya kesin unutacak arkadaşlar. Unutacağı için de eksi puanları vallahi yiyip yiyip duracaklar. İşte bu. Tamamdır. Buradan çoğunluğu aldım arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım şöyle. Şurayı ah, tamam geçtim. İşte bu. Tamamdır. Şimdi buraya da kitaplarımı koyayım. Ee, sonra bir de e, acaba buraya da mı koysam? Evet evet buraya da şöyle duvara asayım şunları. Ay çok güzel olmadı mı sizce de? Tamamdır. Artık lavaboyu yapabilirim. Şuraya önce ellerimi yüzümü yıkamam için şöyle bir tane koyayım. Tamamdır bakalım, bence bu da çok iyi oldu. Şuraya...
Tamamdır.
Ha?
Şimdi buraya böyle bir tünel açtım. Buradan Gökçe'yi izleyebileceğim gizlice.
Ne? O ses de ne ya? Ne tünelinden bak?
Şuraya koyalım şu merdivenleri de şuraya.
Ha? Gürol? Gürol sen ne yaptın buraya?
Ha? Ha, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım.
Sana inanmıyorum. E, yaptım bir kere, tamam mı? Gel buraya. Şuna bakın arkadaşlar, tünel açmış. İnanamıyorum ya. Aa, bak bak ben açıyorum hala kendi yapıyor. İnatçı seni.
Git.
Ha, gitmeyeceğim bir kere, tamam mı? Gel bakalım ne tüneli yaptın sen?
Aa, tamam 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 gidiyorum gidiyorum.
Ha, gel buraya, gel buraya.
Aa.
Allah senin cezanı vermesin. Demek buraya tünel yaptın.
Aa.
Ama sen gününü görürsün Gürol. Sen gününü görürsün. Eksi Puan sana, tamam mı?
Hayır, eksi puan değil arkadaşlar, yapmayın.
Hah, al bakalım, üstüne kum atıyorum senin.
Aa, kum. Kum geldi kafama.
Hı, gelsin sana müstehak, tamam mı? <laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya. Nasıl da tünel yapmış bana. Neyse şuradan tekrardan geçelim. Evet bakalım. Sonra son olarak şöyle şunları arkadaşlar böyle koyayım. Ve lavabomu sifonumu için şunları bırakayım şöyle şuraya. Ve tamamdır bakalım. E, bence çok güzel olacak. Şimdi Hmm, benim evim bitmek üzere, çok az kaldı.
Eviniz ne durumda?
Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Bitti bile diyebiliriz evime, tamam mı? Ben evime bayıldım gerçekten. Şimdi buraya da bunu koyduk.
Evim bitti diyorsun. Çok iddialı konuşuyorsun ama.
Elbette ki bitti, tamam mı? Çok az kaldı dediğim gibi. Şuraya da arkadaşlar tuvalet peçetemi koyayım ve işte bu, bence evim çok güzel oldu. Son olarak şöyle şuraya da iki tane halı. Evet ben bayıldım. E, tamamdır, şimdi buraya da halılarımı yerleştireyim şöyle. Ay çok güzel oldu. Tamamdır Gürol. Benim evim artık tamamen bitti. E, sizinki bitti mi bakalım?
Ee, çok az kaldı. Bir iki dakikalık işim var.
Tombiş senin.
Benim de bitmek üzere.
İyi, ben de o sırada burada oturup televizyon izleyip sizi bekleyeyim. <laughs>
Tamamdır. Buraya küvetimi koydum. Ee, buraya böyle tuvalet peçetemi koyacağım. Ondan sonra buraya da şöyle sifonumu koyayım. Çok güzel oldu. Ee, elimi yıkamak için de bir tane sabun. Ve sonra ve buraya da bir tane şöyle küçük havlu elimi silmem için. Duştan çıkınca da havlumu da koyayım şuraya. Buraya da koydum. Ee, bir de bir de kitaplıklarımı koyayım ya buralara. Aynen. Çok tatlı durur bence bu kitaplıklar. Şöyle her yere bu kitaplıklardan koyabiliriz. Bir de buraya da şöyle güzel bir halımı koyayım. Evim neredeyse bitiyor. Şöyle şunu da koyalım şuraya. Evet bakalım. Gökçe, benim evim bitti.
Hamburgerlerimi koymadan benim evim hayatta bitmez. Tamam diye bakalım. Benim evim bitti. Göğe amca, Gökçe abla. Mükemmel oldu evim.
Ya bu bölüm çok komik televizyonu.
Gökçe hadi ya.
Ha.
Açsana şu kapıyı, sana sesleniyoruz.
Ya ne oldu, duymadım ben. E, efendim?
Bitirdik evimizi.
Ha?
Gökçe abla sana e, ev, ev hediyesi olarak bunu getirdim.
Hı. Aa, ne yapıyorsun balık?
Somon balığı.
Ya Allah senin cezanı vermesin, balık az kalsın canını kaybedecek. Tamam bakalım, evimi yorumlama vakti sizde. Sizce evim nasıl olmuş?
Tamam. Şimdi şöyle elime bir kağıt kalem alayım. Tamam mı? Tombiş al bakayım sen şu kağıt kalemi.
Haydi. Şimdi bakıyoruz. Mutfak ve salon. Mutfak ve salon on üzerinden benim puanım dokuz.
Hı? Bir puan nereden kırdın akılsız?
Hmm.
Ben neyden kırdım? Hamburger yok. Ah varmış lan. Ama iki tane yok.
Var işte.
Ben bir tane hamburgere doymam. Yap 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 yap.
<laughs> Ya Tombiş ya.
Eh, aynen.
Ee Gürol sen ne düşünüyorsun?
Ee, ben de eve bence on puan verdim ya. Güzel olmuş. Ferah, güzel. Çok eşya yok. Bence güzel. Ben beğendim salonu.
Hadi o zaman üst kata bakın.
Şöyle üst kata bakalım bir. Üst kat, üst kat nasıl? Aa, üst kat çok tatlı olmuş. Aa, giyinme yeri var burada. Giyinme odası bile yapmışsın küçük.
Evet. <clears throat> Giyinme odası bile yaptım, tamam mı? Şimdi gelin bakalım buraya.
Hmm, çok güzel.
Aa, ayrı mutfak, tuvalet bile yapmışsın. Ya ben bunu akıl edemedim.
Evet.
Tamam, ben buna da on veriyorum ya.
<laughs>
Senin evin on on, yani toplam yirmi puan. Al bak.
Ben sana yazdım kağıda.
Teşekkür ederim. Tamamdır bakalım. Ee, Tombiş'e bakayım.
Al bakayım Gökçe abla. Bu da seninkisi.
Tombiş e, bir salon, iki buçuk yatak odası, toplamda bir vermiş. Tombiş <laughs> Allah cezanı vermesin. Bir kere iki buçukla biri toplayınca zaten üç buçuk eder.
Ee,
İkincisi de Gürol evime bir puan verdi ya. Sırf kazanmak için yapıyorsun Tombiş.
Yok benim kötü olmuş.
Neyse Tombiş, ben ile yapmayacağım. Hadi gel bakalım şimdi buraya gidelim ve Tombiş'in evine bakalım. Şöyle giriyorum bakalım. Hmm, Tombiş bu kadar hamburgeri kim yiyecek?
Ben.
<laughs> İyi tamam o zaman. Hmm, Tombiş senin oturma odan birazcık küçük mü sanki? E, televizyona çok yakınım baksana.
Bana yeter işte ya. Bana yeter. Allah Allah, senin gibi kocaman mıyım ben?
<laughs> Oo, Gökçe şişko dedi.
İyi tamam. <laughs> İyi tamam o zaman.
<gasps>
Hmm, burası da böyle. Ay Tombiş.
Ne yeter kadın?
<laughs> Tombiş özür dilerim. Çok pardon, yanlışlıkla oldu. Tamam tamam neyse hemen yukarı bakalım.
Ben ben on üzerinden ben buraya salon ve mutfak e, ne kadar veriyorum? Ben yedi buçuk vereyim.
Niye?
yedi buçuk neden? Tamam hadi sekiz olsun. Hadi senin için de sekiz olsun. Ben çok beğenmedim Gökçe ya.
Tombiş evin birazcık küçük olmuş. Ben de beğenmedim çok fazla ama olsun, gönlünü kırmayalım. Tamam tamam.
Bak evciler bende var. Yaşa.
<laughs> Tombiş o hepimizde var. Tamam Tombiş, ben sana ben sana sekiz veriyorum, tamam mı? Hadi gel bakalım şimdi buraya gidelim. Yukarı katına bakalım senin hızlıca. Ee, o çıkamadım ya. Tombiş burada pencere olduğu için çıkması da zor. Hmm.
Aa, Tombiş böyle.
Tombiş, Tombiş bu ne
<laughs> Yatak odan nerede?
Benim yatak odam bu yaş işte bak.
alaka?
Ben burada. Ay, aa, burada yatağım. Yatağım bak, yeni yatağı yaptım.
Tombiş belini ağrır.
E, bir de ne yapıyorsunuz? Ondan sonra e, burada tuvaletim var.
Ee?
Kakamı yaparım. Bir de küvetim var. Yeter. Bir de oraya bak. Salıncak malıncak koyduk. Ayağı koydum. Burada oyun oynayacağım ben.
Hmm, iyi tamam Tombiş. Üç buçuk, üç buçuk euro.
E, bence de Gökçe, bence de ona üç buçuk verelim ya.
Ee, Tombiş ben sana üç buçuk veriyorum, hiç kusura bakma vallahi. Ay, kaçıyorum kaçıyorum. Neyse sıra Gürol'un evinde.
Ya vallahi haksızlık. Sırf kazanmak için bunu yapıyorsun. Pis cadaloz seni.
Tombiş çok ayıp bak, bana cadaloz deme. Tamam bakalım şimdi buralara bakalım. Hmm, Gürol evin hiç de fena değil. Ee, aslında bakarsan güzel bile.
Evet. Burası benim evim. Şimdi size anlatıyorum. Burası benim salonum. Bak çok ideal oldu.
Oh, Tombiş ne yaptın?
Burası benim mutfağım.
Allah cezanı vermesin. Hmm, Gürol.
Kıydım.
Ya of! Tamam.
Tamam tamam.
Burada bak bak bilerek yemin ediyorum Allah belanı versin bilerek kuruyoruz.
A, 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 Tombiş. <laughs>
Var ya sırf sıfır alayım diye.
Yok alakası yok.
Ya tamam tamam ya çocuklar kavga etmeyin.
Tamam hadi puan verin.
Ee, tamam.
Bak burada mutfağım da var. Küçük Amerikan mutfağım. Bir de burada bilardom var. Kitaplarım var. Akvaryum da var. Tombiş kırıyor her şeyi.
Gürol güzel ama bence bir şey söyleyeyim mi? Mutfağım birazcık boş kalmış. O yüzden ben yani halı bile olmadığı için ben sana bir mi?
Ben de bir veriyorum. Ben de bir verdim çünkü bak.
Tombiş abartma.
Salonda mut şey yok. Bak televizyon yok. Koltuk bir de bak. Bilardo masası yok.
Tamam tamam.
Kırdı vallahi kırdı hepsini ya.
Gürol ben sana yedi, sekiz buçuk veriyorum, tamam mı? Sekiz buçuk.
Ya Gökçe Tombiş'e nasıl aynı olabilir? Tombiş'in çok kötü oldu ama.
Hayır Tombiş'e sekiz verdim.
dokuz ver bari ya.
İyi tamam sana dokuz veriyorum o <laughs> zaman, tamam mı?
Tamam üst kata bakalım bir.
Neyse. O zaman üst kata bakalım. Vay canına.
Bayağı ferah.
Bak gerçekten fenaymış.
Bak yine kırdı bak.
E, Tombiş ya Tombiş kırıp durma ya. Bakın arkadaşlar hızlı bakın. Tombiş hepsini kırıyor.
Kıskandım ya.
Evet Gürol'un burası güzel olmuş.
Vallahi arkadaşlar ya yorumları yazın. Sizce nasıl olmuş?
Sadece Gürol ya Allah cezanı vermesin.
Hı.
Burada uyuyacaksın. Neyse yatağını kırdı Tombiş. Sonra gelip burada tuvaletini mi yapacaksın? Bu çok kötü, tamam mı? Buraya bir duvar asar insan.
Bence de bence de. Bak hatta küvetine çiş var. Ben bak küvetine gireyim şöyle bak. Çişi sana göstereceğim şimdi şöyle.
Aha, nerede?
Oh.
Tombiş sen işiyorsun şu an.
Bak burada.
<laughs> Tombiş küvetine işedi. Neyse neyse tamam yeterli bu kadar. Evet arkadaşlar sizler de yerleri gördüğünüze göre. Gürol ya uf ben biraz kilo mu almışım acaba ya? Merdivenlere sığmıyorum. Neyse.
Anlamadım vallahi.
Hadi gelin o zaman yukarıya doğru yol alalım ve şöyle gidelim bakalım. Herkes eski haline geri dönsün.
Şimdi o zaman
Neyse canım ailem, bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Haydi bakalım evleri puanlamayı sakın unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi de unutmayın. Hepinizi yanaklarından bol böyle öpüyorum arkadaşlar. Tombiş bıraksana, balık mıyım ben? Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Balım.
görüşürüz.
<laughs>